Benim böyle baktığımdan ve arkamda yumurta fabrikası olup ya, sağımda da yumurta olmasından anlıyorsunuz ki Brainrot oynuyorum. Evet. Evet. Bakalım ne çıkacak. Wow. Tutum bu. Sadece tung diyor oğlum bu. Bu ne? What the fuck is that? Ben bu herifin şeyini çalmak istiyorum. Ha, çalamıyorum ya. <laughs> Çalamıyorum ya. Abi ben nasıl para kazanacağım acaba? Capper, cappuccino, assassino, fuck your little nick. Abi bak. Senin sesiniz. Altın almak bu arada daha mantıklı. Karamararam ama yine cappuccino geldi. Bu cappuccino'lar benden ne istiyor abi? İlk baş normal öyle ezik yumurtaları alacağım. Cappuccino Assassino galiba ne diyor? Büyük cappuccino geldi abi. Peki bir şey soracağım. Bunun bu yani neye efekti neyi efekti yapacaktı? Hmm. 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 Abi bak, tek ses çıkartan şey burada Tung Tung Sahur. Başka bir şey ses çıkarmıyor abi. Sesiniz çıksın lan. Hadi hadi hadi. Param var seni Allah. Ama benim boneka küçük.
Boneka.
Küçük olması bir şey değiştirmiyormuş. <laughs> Yine de iyi para veriyor çünkü. Ama ben binleri artık yüz diye algılıyorum. Evet, altın ne çıkacak?
Boneka.
Garamararam and madudum dum. Garamararam and madudum dum. Garamararam and madudum dum. Garamararam and madudum dum.
Boneka.
Kap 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 kap. Tap tabi tap tap tabi tap tap. Tabi tap tap tabi tap tap. Tap tabi tap tap tabi tap tap. Tabi tap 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 tap.
Boneka.
Tap tabi tap tap tabi tap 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 tabi tap. Ee, ee, ee.
Oğlum ben bu cappuccino'yu almak istiyorum. Allah'ım ya.
Boneca.
Gel lan. dört. What's up man? Ya ben bu arada sizi ben şöyle alayım.
Boneca.
Şu büyükler arkada dursun lütfen. Boneka daha küçük ama işlevli.
Boneca.
Sen Allah aşkına sus karamararam. Hmm, selam.
Boneca.
Oğlum bir şey diyeceğim. Tung tung sahur çıkar iki yüz kırka saat. <laughs> Welcome. Uh, what's up man?
Boneca.
Ga gak gak yar. Ee, index. Ama sadece bu kadar mı?
Boneca.
Yara yara. Ee, bir şey diyeceğim.
Boneca.
Bak bu yumurta büyük gözüküyor. yirmi yedi yumurta açmışım. Ya da açtığım yumurtalar onlar.
Boneca.
Allah aşkına ikiniz de susun ya. Benim abim sizin kadar yapamıyor ama.
Boneca.
Ben bu oyuna niye girdim ama yavaştan bu oyunu sevmeye başladım. Ramar! Ramar!
Boneca.
Ramar! Abi ga garamar.